Değerli izleyenler günaydın. Ben Ayşenur Asuman Uğur. T V net ekranlarında Sağlık Raporu programıyla tekrar huzurlarınızdayız. Hafta başında da sağlığı farklı boyutlarla incelemeye devam ediyoruz. Bugün sağlık hukuku kapsamında tıbbi hataları konuşacağız. Tıbbi hataların yargıya yansımalarını konuşacağız. İlgi çeken bir konu ve son yıllarda tıbbi hataları biz daha çok risk e, konuşmaya başladık. Hem hekimlerin bu anlamda kendini korumak için yaptığı uygulamalar var. Tabii hastalar da tıbbi hataların ne olduğunu biraz bildikçe, öğrendikçe bununla ilişkin hukuksal olarak haklarını arıyorlar. Biraz bu konuları değinelim ve tabii sağlık hizmetleri ne kadar riskli konusu da aslında kapsamı içinde. Bugün çok değerli bir konuğum var stüdyomuzda. Kendisi de ben de yıllardır tanışırım. Sayın Avukat Halide Savaş, kendisi sağlık hukuku uzmanı. Hoş geldiniz, günaydın. Yıllar önce ben de yöneticilik yaptığım iki dergide siz bizim yazarımızdınız ve sağlık hukukunu biz e, sizinle çok tanıdık.
Hoş bulduk.
Çünkü siz avukatsınız, aynı zamanda bir sağlık yönetimi uzmanısınız, aynı zamanda hemşiresiniz.
Evet.
Hem hukuk hem de e, sağlığın içindesiniz ve herhalde e, sizlerden daha iyi bu konuyu e, hakim olabilecek, yapacak insan sayısı azdır. Ben bu uzmanlığın e, gereğine çok inanırım. İyi ki varsınız diyelim çünkü konuyu çok rahat size konuşabileceğimi düşünüyorum. Ben de bir sağlıkçı olarak şimdi izninizle bir V T R'miz var, onu izleyelim. Ee, bir V T R hazırlamıştık ön bilgi vermek amacıyla. Tıbbi uygulamalarla ve hatalarla ilgili izleyelim. Daha sonra tekrar buradayız efendim.
Tıbbi uygulama hatalarının herkes tarafından kabul gören tanımı şu şekilde ifade edilmiştir. Tıbbi uygulama hataları her ne kadar yanlış bir yaklaşımla hekim hatası olarak kullanılsa da, tüm sağlık ekibinin birlikte değerlendirilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Tıbbi uygulama hatalarında temel nedenler dikkatsizlik, tedbirsizlik, meslekte acemilik, yetersizlik, özen eksikliği ve yönetmeliklere uymamaktır. A B D başta olmak üzere İngiltere ve Kanada gibi ülkelerde son dönemde tıbbi uygulama hatalarından kaynaklanan yüksek tazminat cezaları gündeme gelmiştir. Ülkemizde söz konusu davalarda ceza ve borçlar hukukunun genel kuralları geçerlidir ve hata veya ihmalden kaynaklanan zararların telafi edilmesi için özel bir hukuk sisteminin gerekliliği akademik çevrelerde uzun bir süredir tartışılmaktadır. İddia edilen lehine sonuçlanan davalarda tazminatların ödenmesi konusu ayrı bir sorun alanı oluşturmuştur.
Evet, tıbbi hatalar dedik. Sağlık hukukçusu Sayın Avukat Halide Savaş'la birlikteyiz. Hem hemşiresiniz, hemşire kökenlisiniz, hem de sağlık yönetim uzmanısınız. Hepsinin aslında merkezinde bir insansınız. Şimdi tıbbi uygulamaların yargıya yansıması olarak bugünkü başlığımızı belirledik. Tabii gündemdeki konularla da ilişkilendirerek aslında bu konuyu açacağız ama öncelikle şöyle girelim. Ee, benim bildiğim en son rakamlarda e, tıbbi hatalardan ölüm olanları dünyada ilk beşin içine giriyor. Yani işte kalp damar hastalıkları, kanser vesaire ölümler sıralandığında beşinci sıraya e, malpraktisi tıbbi hataları almışlar. Bu açıdan baktığımızda aslında bu işin ne kadar önemli, e, ne kadar önem verilmesi gerektiğini ve uzmanlaşılması gerektiğini ben görüyorum. İzleyicilerimize bu bilgiyi aktararak girelim. Şöyle gireceğim. Sağlık hizmetlerim ne kadar riskli? Siz e, hukukçular, sağlık yöneticileri, hemşireler olarak e, nedir gözlemleriniz ve bunlarla ilgili araştırmalarda ne gibi sonuçlar çıkmış?
<clears throat> Şimdi e, bütün dünyada yapılan bir çalışmalar var tabii. Bütün dünya için aynı şey geçerli, sadece ülkemizde değil. E, Dünyada yapılan bir çalışmada e, sağlık hizmetleri e, riskli e, eylemler e, kapsamında üçüncü sırada. E, bungee jumping'den sonra e, işte e, birkaç şeyden sonra üçüncü sırada geliyor. Ve e, hatta e, biz de hep doktorlara gittiğimizde doktorlar der ki işte uçak kazası geçirme, uçak evet havayolu kaza, kazasından sonra üçüncü sırada geliyor. Uçak kazası geçirme ihtimalinizden, uçak kazasında ölme ihtimalinizden daha düşük bizim ameliyatımızda ölmeniz diye açıklama yaparlar mesela. Bu doğru gerçekten. Ama üçüncü sırada gelmesi de riskli. Mesela tren kazasından ya da karayolu kazasından daha riskli gözüküyor sağlık hizmeti yapılan çalışmalarda. E, bu hastaneye girdiğinizde bir hastane mikrobu almanız e, ihtimali değerlendirildiğinde tabii doğru olma olasılığı da yüksek bir çalışma gibi geliyor insana.
E, bu çalışmalara göre sağlık hizmetleri riskler aslında kendine göre belirlenmiş. Tabii çok bağlantısı yok ama aslında sağlık merkezleri birinci derece risk grubundaki yerler aynı zamanda. Belki bunlar sağlık çalışanları için iş sağlığı güvenliği kapsamında değerlendirilmiş ama çalışanların da riskli olduğu, hastaların da sonuçta risk aldığı yerler.
Evet, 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 evet.
Bunu da antinot parantez olarak söyleyelim. Peki tıbbi hata tiplerine gelmek istiyorum. Bir kere tıbbi hata deyince öncelikle siz e, nasıl tanımlıyorsunuz hukukçu olarak? E, ve hekimler, hemşireler için, hemşireler için e, bu m, hekimlerin, hemşirelerin burada durması gereken nokta nedir? Böyle devam edelim.
Şimdi tıbbi hata dediğimizde tabii bizim için sağlık hukukçusu olarak tıbbi hata komplikasyon ayrımı çok önemli. Bizim benim yargıya yansıyan tıbbi müdahale hataları kitabımda da bahsettiğim tıbbi hata komplikasyon ayrımı tablosu diye bir tablomuz var.
E, bizim için e, şimdi e, sağlık hizmetlerini şöyle irdeliyoruz. Bir, e, öngörülebilen ve önlenebilen zararlı sonuçlar var sağlık hizmetlerinde.
Evet.
Öngörülebilen ve önlenebilen bir zararlı sonucu e, önlenebileceği halde önlememişse bir kişi, burada tıbbi hata oluşmuştur.
Evet.
Mesela ameliyatta sterilizasyona dikkat edilmediği için ya da ameliyattan sonra enfek, e, antibiyotik verilmediği için o hasta ameliyat yeri iltihaplanıp da tekrar e, ameliyat olmak zorunda kalmışsa burada bir tıbbi hata söz konusudur. Ama bazen öngörülebildiği halde önlenemeyen zararlı sonuçlar var. Biz bunlara komplikasyon diyoruz. Yani hukukçu olarak komplikasyon diyoruz ama e, tıp dilinde bazen e, benim biraz önce başka söylediğim şeylere, kaza tesadüf diyeceğim şeylere de komplikasyon diyebiliriz. Bazı, bazı şeyler öngörülebiliyor ama önlenemiyor. Mesela ben biraz önceki örnekte sterilizasyonuma çok güzel dikkat etmişim ameliyatta. Sonrasında e, antibiyotiğimi vermişim. Ama buna rağmen gerek hastanın bünyesinden kaynaklanan, gerek başka bilemediğimiz sebeplerden kaynaklanan ki tıp bilimi hala hiç tamamen çözülmüş bir bilim değil, zor bir bilim. E, bu enfeksiyon yine de olabilir. Hastanın yerinde enfeksiyon olabilir. Bu duruma biz komplikasyon diyoruz. Komplikasyondan da sorumluluk doğmaz diyoruz. Ancak burada iki şart var. Bir, bu komplikasyonun kesinlikle komplikasyon dediğimiz şeyin kusurla yapılmamış olması gerekiyor. Kusur sonucunda olmamış olması gerekiyor. İki, bu komplikasyon denilen şey konusunda hastaya müdahale etmeden önce hastaya bilgi verilmiş olması gerekiyor.
Aydınlatılmış onam formundan bahsediyoruz değil mi?
Aydınlatılmış onamdan bahsediyoruz ama bu acil haller dışında hastanın aciliyeti ne kadar yüksekse aydınlatılmış onamın kapsamı o kadar daralır ve hatta düşebilir. Hasta gözünüzün önünde ölmek üzereyse ona müdahale ederken aydınlatma yapmanız zaten mümkün değil. Hemen açıklama yapmadan bir şeyler yapılması lazım. Ama komplikasyondan sorumluluk doğmaması için aydınlatılmış onamın olması gerekiyor. Bir de hiç kimsenin öngöremeyeceği ve önleyemeyeceği bazı durumlar var. Biz buna hukuk dilinde, ceza hukukunda kaza tesadüf, e, özel hukukta umulmayan hal diyoruz. Bundan zaten kimseyi sorumlu tutamayız. Biz ayrımı bu şekilde yapıyoruz hukukçu olarak.
Tıbbi hata ve komplikasyon ayrımını söylemiş olduk. Tabii halk bunun ne kadar farkında, ne kadar bu anlamda sağlık kültürümüz gelişmiş, e, ona şüphe ediyorum ben.
Evet.
Mesela bir kişi kendine bir tıbbi işte hastası yakını vefat etmiştir ya da sakat kalmıştır ya da başka bir şey olmuştur. Bunun gerçekten e, bir komplikasyon mu, bir tıbbi hatadan doğup doğmadığını e, bilemeyebiliyor. Bilmek için de uzmanlarına işin başvuruyor, sizlere gelebiliyor.
Evet, evet.
Peki şunu soracağım. Türkiye'de o detayla da devam ederiz ama tıbbi hata deyince bizim ilk aklımıza şunlar gelir. E, yani yıllardır bu gazetelerde de üçüncü sayfalarda, diğer sayfalarda çıkmış haberlerde işte yanlışlıkla yanlış e, gözü alındı, yanlış böbreği alındı, rahmi gereksiz yere alındı ya da içeride bir şey unutuldu hastanın içinde. Biz e, tıbbi hataları genelde böyle duyduk, böyle andık. Tabii bu gerçekten bir tıbbi hata bariz olarak. E, bir yandan da bizim e, algılayamadığımız tıbbi hatalar var vatandaş olarak. Çünkü bizim uzmanlığımızın dışında bunlar. Bunlarla ilgili ne söylersiniz?
Şimdi söylediklerinizin e, hepsine katılıyorum. E, ameliyat yerinde alet unutma, ameliyat yerinde gazlı bez unutma. Bunlar gerçekten ülkemizde de dünyada da yaşanan şeyler. Son zamanlarda hasta güvenliği çalışmaları dolayısıyla pek fazla yapı, yapılmadığı düşünülse ama düşünülse bile var. E, hatta Yargıtay'ın şöyle kararları var. Eğer ameliyat yerinde alet unutulduğu ya da gazlı bez unutulduğu sabitse bu konuda tıbbi bilirkişiye bile gitmeye gerek yoktur.
Gerek yok.
Direkt neyse gereği hukukçu hakim tarafından yapılmalıdır diye e, kararlar var. Evet, bu bariz bir tıbbi hata dediğiniz gibi. Ameliyat yerinde alet unutulması ya da yanlış taraf cerrahisi dediğimiz, yani tıp camiasında yanlış taraf cerrahisi dediğimiz, e, hukukta da bizim tıbbi hata dediğimiz yanlış tarafın ameliyat edilmesi. Sağ göz ameliyat edilecekken sol göz ameliyat ediliyor ve gören gözde alınıp hasta küllen kör oluyor.
Yanlış organ alınıyor, sağlam organ alınıyor mesela gibi.
Evet, evet. Böyle şeyler yapılabiliyor maalesef. Bu da yine işte hasta güvenliği çalışmalarında işaretleme çalışmaları geliştikçe engelleniyor gibi ama son zamanlarda yine duyduğum vakalar var. Bunlar hastaların sizin dediğiniz gibi bariz olarak görebildiği, anlayabildiği şeyler. Ama e, biz e, bazı şeyleri hiç bilemeyebiliriz. Yani ben de yedi sene hemşirelik yaptım. Bizim hemşirelik sırasında hemşirelik yaparken ya da doktor hastaya tedavi uygularken yap- yaptığı ya da yapmadığı şeyleri biz bilemeyiz. Onu ben de bilemem. Bana hasta geldiğinde ben onun hastanın anlattığı şeylerle hiçbir zaman davayı açmam zaten. Önce evrakımı isterim, tedavi kayıtlarını, belgelerini isterim. Belgelerden kendim hemşire bilgimle öğrenebileceğim bir şey var mı ona bakarım. Ama yine de bir uzmana mutlaka, ya bir adli tıp uzmanına ya da bir konunun uzmanına bu işi sorarım. Resmi görüş alırım. E, ve derim ki burada hocam tıbbi bir sıkıntı var mı? Yapılması gerekip de yapılmayan bir şey ve bundan kaynaklanan bir kusur var mı diye sorarım. Sorulması da gerekiyor. Nitekim açılan davaların çoğu yanlış davalar, gereksiz davalar. Yani sonucunda reddolunan davalar.
Yani o yüzden iyi bir danışmanlık alması insanların şarttır ki herhalde biz e, tıbbi hataları son yıllarda daha çok konuşur olmuş gibiyiz.
Çok önemli, çok önemli.
Bu konuşmamız bizim tıbbi hata oranlarının artması değil, herhalde daha çok artık sağlığı farklı boyutlarıyla da düşünmek farkındalığımızla ilgili bir şey.
Farkındalık. Evet, evet.
Eskiden de yapılıyordu bunlar. Belki daha çok yapılıyordu ama gündeme alınmıyordu. Şimdi gündemde olduğu için hem sağlık hukukçuları bu anlamda uzmanlaşmaya başladı sizin olduğunuz gibi. Hem de vatandaş e, bu konuları eğilip hakkını, tabiri caizse hakkını aramaya başladı.
Aramaya başladı.
Peki vatandaşlar e, bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsa hakkını nasıl arayacak? Hangi mercilere başvuracak? Burada ne söylersiniz?
Yani tabii vatandaşın avukata gitmekten önce yapabileceği şeyler var.
Hı hı.
Mesela Sağlık Bakanlığı'nın çeşitli şikayet mercileri var. İl, illerde il sağlık müdürlükleri var, tabip odaları var şikayet edebileceği. Yani şikayet derken benim hastamda böyle böyle bir durum oluştu, burada bir e, hata var mıdır, ihmal var mıdır, bunun araştırılmasını istiyorum diyebileceği e, il sağlık müdürlükleri var, e, tabip odaları var, valiliklere yine gidilebilir.
Hı hı.
E, bu tip şikayet mercileri var. Bunun dışında avukata gidildiğinde de tabii mahkemeye dava açılabilir. E, ben burada savcılığa şikayette bulunulmasını çok e, tasvip etmiyorum hiçbir açıdan. Hem e, iki taraf açısından da iyi bir şey değil savcılığa şikayet. Çünkü ceza davası, e, ceza yani bir hekimin Ceza şahsidir. Yani bir hastanede bir tıbbi hata oluşmuşsa orada mutlaka bir şahıs göstermeniz lazım. A şahsı yaptı bunu demeniz lazım. Yani silah kimin elinde bunu belirtmeniz lazım. O yüzden ceza davası şahsidir ama sağlık hizmeti kolektiftir. Kolektif bir hizmettir. O yüzden ben savcılığa gidilmesine ve şikayette bulunulmasına hiç tavsiye etmiyorum, tavsiye etmiyorum ve e, savcılığa gidilen dosyaları da alamıyorum. Çünkü sonuçları çok olumlu olmuyor. Savcılığa gidilen dosyalarda genelde cezalandırma kültürü olduğu için e, hekimleri de pek cezalandırma tarafında olmadığı için olaylar yanlış aktarılabiliyor ya da Adli Tıp Kurumu ceza davalarında daha farklı sonuçlar verebiliyor. O yüzden ben tazminat, ben e, önce şey, eğer hukuki bir yol, yani dava açma yoluna gitmek istemiyorsa hasta veya yakını, kendinden bu kadar emin değilse, net değilse e, önce şikayet etmesini, tabip odasına, İl Sağlık Müdürlüğü'ne, kamu kurumlarına şikayette bulunmasını tavsiye ederim.
Önce ne yapalım?
Çünkü onlar çok iyi çalışıyorlar. Bilirkişi atıyorlar mutlaka.
Hı hı.
Hem tabip odaları atıyorlar, hem İl Sağlık Müdürlüğü atıyor. Ve valilik gene ona keza, valiye gideni neresi görevliyse oraya gönderiyor. Oradan çıkacak bir sonuca göre, oradan çıkacak bir bilirkişi incelemesine göre e, dava açılması taraftarı olabilirim. Dava açılması derken de burada ikili bir ayrım yapıyoruz. Özel sağlık hizmetleri, kamu sağlık hizmetleri. Özelde verilen sağlık hizmetleriyle ilgili davalarımızı biz artık tüketici mahkemesinde açıyoruz. Neden? Çünkü yirmi sekiz beş iki bin on dört tarihinde e, tüketici kanunu yürürlüğe girdi ve dedi ki artık sözleşmelerden, vekalet ve eser sözleşmesinden kaynaklanan davalar tüketici mahkemesinde açılacak.
Hı hı.
Hatta bizim bu konuda çalışmalarımız oldu. Hastaya tüketici diyebilir miyiz? Hasta tüketici midir? Hasta neyi tüketiyor?
Evet.
Gibi çalışmalarımız oldu.
Hasta müşteri midir? Hep bunlar konuşulan şeyler aslında.
Evet, evet, evet. Sağlık yönetiminde de bizim konuştuğumuz şeyler hasta müşteri midir?
Evet. <laughs> Bildiğimiz şeyler.
Ee, ama e, tüketici e, kanununa sokulmasının sebebi şu: hasta hem tüketici haklarını elde etsin, hem hasta hakları da zaten yanında dursun gibi bir düşünceyle yapılmış bir şey. Ama bizim ülkemizde nasıl yürüyecek, nasıl gidecek açıkçası bilemiyoruz. Çünkü e, tüketici mahkemeleri basit yargılama usulüyle görülen davalar tüketici mahkemelerindekiler ve bir dava dilekçesi vardır, bir cevap dilekçesi vardır, sonra sonuca gidilir. Ama asli hukuk mahkemelerinde dava vardır, cevap vardır, cevaba cevap vardır, replik düplik vardır. Daha detaylı inceleme yapılır ve bizim davalarımız da daha detaylı inceleme yapılması gereken davalar. Ben özel hukuk, özel sektördeki tıbbi hataların tüketici mahkemelerinde çok iyi görülemeyeceğini düşünüyorum ama bize e, gösterecek bu. Bir de izninizle kamuyu söyleyeyim.
Tabii. Tabii.
Kamuda, yani Sağlık Bakanlığı ya da üniversitelerin ya da diğer kamu kurumlarının, askeri hastanelerin olduğu yerlerdeki tıbbi hatalarda ise davaların, e, tazminat davaları idare mahkemesinde açılıyor. İdare mahkemesinde kuruma karşı açılıyor. Öyle ikili bir ayrım yapılması gerekiyor tazminat davasında.
Kuruma karşı. Peki bir şey diyeceğim. Ee, iki sorum var aslında. İkisini peş peşe cevaplarsanız sevinirim. Bir, en çok kamuda mı özelde mi e, tıbbi Hatalardan dolayı başvuru yapılıyor? Yani kamu hastası mı, özel hastane, özel sağlık merkezi hastası mı? İkinci sorum da e, şu anda gündemi en çok e, yani yanlış taraf cerrahisi dedik, e, içinde bir şey unutulması hastanın dedik. Bunlar çok bariz. Hata olduğu belli. Bunun dışında hangi nedenlerden dolayı insanlar e, tıbbi hata olabilir diye başvuruyorlar, ne dersiniz?
E, şimdi e, birinci sorunuza e, gelince e, bu işte bizim e, yargıya yansıyan tıbbi müdahale hataları kitabında da e, anlattığımız gibi e, tam olarak ne demiştiniz?
Şöyle, en çok kamudan, kamu hastaları mı tıbbi hata diye başvuruyor, özel diye mi?
Ha, özel, tamam. Burada bahsetmiştik.
Evet.
Evet, bizim e, kitabımızda yüz yirmi kararı irdelediğimizde özel sektördeki yapılan hataların daha çok dava edildiğini gördük. E, yani tabii bunun çeşitli sebepleri olabilir. Bir araştırmacı olarak ben hemen e, sonuçtan çok sebebini e, irdeliyorum. Neden olabilir? Tabii özel sektöre hastaların para veriyor olması, orada daha e, daha konforlu hizmet istemesi, belki hatta hizmet güler yüz olmadığından da dava edebilir ya da biz bu kadar para verdik diyebilir vesaire.
Bilinçli bir hasta kitlesi mi diyelim?
Ama bizim gördüğümüz e, en çok özel sektör dava edilmiş. E, ikinci sorunuz?
Ee, ve en çok dava konuları.
Ha, dava konuları. Şimdi en çok cerrahi branşlar dava ediliyor. Yani ameliyatla ilgili olanlar. Bunlardan da en çok kadın doğum branşı dava ediliyor. Bu Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle. Ee, burada tabii gene sebebine gidersek çeşitli sebepler olabilir. İşte kadın nüfusun çok olması, kadın doğum uzmanlarının çok olması ya da kadın doğum hastalıkları ile ilgili konuların bebek ölümü, anne ölümü gibi insanları daha çok etkileyen konular olması e, diyebiliriz sebep olarak. Ama e, en çok e, kadın doğum branşı ve cerrahi branşlar dava ediliyor. Neden? Çünkü sonuçları gözle daha iyi görülüyor. Ama dahili branşların sonuçlarını çok fazla göremiyorsunuz ya da uzun vadede görüyorsunuz. Mesela son zamanlarda kanserle ilgili çok var. Patolog bakmış, e, ameliyat sırasında alıyorlar da froza dediğimiz ameliyat sırasında e, bir hücreye bakıyorlar. Ha, bu kanser deyip mesela midenin tamamını alıyorlar ameliyatta. Sonra o anda karar veriliyor.
Orada karar veriliyor hemen bunlara aynen.
Sonra bu sefer patolojiden kanser olmadığı ortaya çıkıyor. Böyle vakalar var son zamanlarda gelen.
E, haftaya hasta iki kere açmamak için de biraz yapılıyor bunlar.
E, o da olabilir tabii, o da olabilir ama bir de burada patologlar şunu söylüyor, patoloji doktorları. Yani nereden alındığı, o e, froza yapılırken alınan yer neresi, daha sonra bakılan yer neresi, bunların araştırılması lazım diyorlar. E, tabii bunlar hep tartışılır. Benim sağlık personeli çok duyduğum oldu mesela bu şekilde olan. E, genelde hep sağlık personelinin başına daha çok gelir böyle sıkıntılı olaylar. Bizde hep öyledir. Yani aman sağlıkçıysa dikkat edin falan yaklaşımı olur.
Evet, yani sanki sağlıkçı değilse daha rahatı, sağlıkçıysa yani neden?
Çünkü titizlenilir ya, titizlenilir ya ondan.
Keşke böyle olmasa.
E, benim hep müvekkillerim mesela hekim müvekkillerimin çoğu çok pimpirik kişilerdir. Yani inanamazsınız o kişinin dava edildiğine ya da o kişinin böyle bir şey olduğuna inanamazsınız ama genelde hep böyle e, ilginç bir şey. E, Öyle oluyor yani.
Ee, peki şunu soracağım. Tabii e, sizler varsınız. Kişinin haklarını korumak için e, tıbbi hata olduğuna inanan, düşünen hastalar, hasta yakınları sizlere başvuruyorlar. E, sonuçta hukuk var. E, onların haklarını savunacak bir mecraları var. Tabii hekimler de burada, yani sağlık çalışanları, hekimlerin de e, bir sigortasının olması gerekiyor.
Evet.
Bir dayanağının, bir güvencesinin olması gerekiyor aslında da ve bu yüzden hasta hekim mali mesleki sorumluluk sigortamız da var. Artık zorunlu oldu tüm hekimler arasında.
Zorunlu.
Hatta e, onu da siz değineceksiniz muhtemelen. Hekimler arasında zorunlu oldu Türkiye'de. Dünyada da keza böyle. Amerika'da çok e, yoğun e, gündemde olduğunu biliyorum ben bu konu okuduğum kadarıyla. E, aslında gündeme belki Türkiye'de şunları da getirmek lazım. Yardımcı sağlık per- hemşirenin diyelim. E, hekim dışı sağlık personeli değil mi?
Hekim dışı sağlık personelinin diyelim.
E, alınmasın <laughs> diğer sağlık çalışanları.
Yani.
Ağzımız biraz alışmış buna. Hekim dışı sağlık personelinin de aslında sigortası olması gerektiği gündeme gelebilir. Ayrıca da en son sanıyorum kongrede e, bir artık sağlık yöneticilerinin de böyle bir sigorta, kendilerini güvence alacak bir sigorta talepleri olduğu gündeme gelmiş.
Evet.
Bunlarla ilgili ne söylersiniz? Hekim ayağıyla başlayalım.
Şimdi hekimlerin e, sigortalanması gerçekten çok önemli bir şey. Önce hekimler çok e, tepkili yaklaştılar buna. Sig- Yani hekimlerin hep şöyle bir yaklaşımı var.
Neden tepkili yaklaştı?
Sigortacılar para kazanacak, avukatlar para kazanacak. E, açık olarak bunu söylüyorlar. Bizim üzerimizden sigortacılar ve avukatlar para kazanacak. Bu olmasın. Aslında öyle değil. Mesela arabanızı niye kasko sigortası yaptırıyorsunuz o zaman? Rahat kullanabilmek için. Siz de işinizi rahat yapabilmek için bu sigortayı yaptıracaksınız. Aslında iyi bir şey. Ama onların öyle bir yaklaşımı oldu. Şu anda aşıldı ve hatta kendileri de çok memnunlar sigortalarının olduğunu. Artık çok şeyle ilgilenmiyorlar. E, bu konularla çok fazla ilgilenmiyorlar. Böyle bir şikayet geldiğinde hemen sigortacılarını arıyorlar. E, bence önemli ve güzel bir gelişme oldu. E, yine şu anda e, ülkemizde olacak güzel gelişmelerden biri, olmasını arzu ettiğim güzel gelişmelerden biri hekim dışı sağlık personelinin de sigortalanması. Bu neden önemli? Özellikle hemşirelik yönetmeliğinde tek tek hemşirelerin yapacağı işler e, sayıldı.
Evet.
Artık hemşirelerin görev tanımı belli. Yönetmelikle belli. Bu çok önemli. Mesela ameliyat yerinde alet unutma eskiden cerrah sorumlu tutuluyordu ama artık ameliyathane hemşiresi var. İki tane ameliyathane hemşiresi var. Onların ikisinin de görevinde sayıyor. Ameliyat gazlarını saymak, ameliyat aletlerini sayıp e, kontrol edip raporlamak diye. Şu anda artık e, iki bin on birden beri, yönetmelik değiştiğinden beri hemşirelerin de sorumluluğu var. Birinci derecede sorumluluğu.
Evet.
Bu yüzden hekim dışı sağlık personelinin mutlaka sigortalanması gerekiyor. E, yönetici sorumluluk sigortasına gelince hastane hastane yöneticilerinin ya da sağlık yöneticilerinin de sigortalanması kesinlikle ciddi miktarların altına imza atıyorlar.
Çok ciddi kararlar alıyorlar çünkü onlar da çok merkezde.
Ciddi ihaleler yapıyorlar, ciddi alımlar yapıyorlar.
E, bunların e, ben avukat olarak nasıl e, hani kendimi belli bir şekilde sigortalamak durumundaysam onlar da bence sigortalamak durumundalar ve bunun bunun da kesinlikle ihtiyari değil, yani isteğe bağlı değil, zorunlu olması gerekiyor ve devletin de bir desteğinin olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Çünkü hekimlik sorumlu sigortası devletin desteği var yarı yarıya, onu söyleyelim.
Yarı yarıya, evet. Yarı yarıya, yarısını devlet ödüyor, yarısını yani kamuda çalışan hekimler için yarısını devlet ödüyor, yarısını hekim ödüyor. Özelde çalışan hekimler için yarısını çalıştığı kurum ödüyor, yarısını e, hekim ödüyor. E, bu konuda çalışmalar var. Bizzat benim de e, çağrıldığım çalıştaylar e, var Hazine Müsteşarlığı ya da Sağlık Bakanlığı tarafından. E, yönetici sorumluluk sigortası da, sağlık yöneticisi sorumluluk sigortası da yakında gelecek inşallah.
Ee, bunu da söyleyelim. Peki tıbbi hataların dava edilme sıklığıyla ilgili var mı bir oran? Mesela Türkiye'de kaç dava var tıbbi hata ile ilgili? Her ay kaç yeni başvuru var? Nasıl sonuçlanıyor bunlar? Ne dersiniz?
Şimdi Türkiye'de bunu söylemek mümkün değil.
Değil.
Neden değil? Çünkü sağ olsunlar bizim Yargıtay kararlarına ulaşımımız mümkün değil. Yani bizim hakim arkadaşlarımızın bile ulaşımı belli şekilde sınırlı. Ama bizim Yargıtay kararları üzerinde çalışma yapmamıza izin vermiyorlar. Ee, izin verseler belki de böyle bir çalışma yapılabilecek.
Hı hı.
Ama şu anda öyle bir çalışma yok. En azından yargıya yansımış ve sonuçlanmış olanlar üzerinde böyle bir çalışma yok. Ama adli tıpın ya da işte Yüksek Sağlık Şurası'nın kendine gelen dosyalarla ilgili e, yaptığı çalışmalar olabilir. Burada sıklık olarak sadece şunu söyleyebiliriz. Mesela benim kitabımdaki çalışmada da iki bin iki yılında en çok iki bin iki yılında e, dava açıldığı görülmüş.
Hı hı. Evet. Evet.
iki bin iki yılında ne biliyor musunuz? Çok ilginç. E, malpraktis kanunu diye bir kanun vardı. Tıbbi hizmetlerin kötü uygulanmasından doğan sorumluluk kanun tasarı taslağı. O tasarı taslağının meclise getirildiği yılmış iki bin iki. En çok konuşulduğu yıl Osman Durmuş zamanında. O zaman çok dava açılmış.
Hı hı.
Ama onun dışında şu sıklıkta açılıyor diyebileceğimiz bir çalışma yok şu an için.
Yok, tamam, onu da söylemiş olalım. Sanıyorum bugün erken çıkmamız lazım. Zannedersem G yirmiye <laughs> bağlanacaklar. Çok emin değilim.
Evet, evet.
Son üç dört dakikama girmişim.
Tamam.
Hızlıca e, şunu da söyleyeyim. Tabii tazminatlar da burada çok önemli bir cümleyle. E, hekim mali sorumluluk sigortası neden yapılıyor? Bir durum karşısında e, sigorta şirketi sonuçta bölüşüyor riski, maddi riski bölüşüyor.
Tabii. Maddi ödesin diye.
Emsal bir şey. Türkiye'de tıbbi hatadan dolayı maksimum muhatap ne kadar ödemiştir?
Ee, şu anda e, ödenmiş, kesinleşmiş olan üç milyon, iki dava için üç milyon lira var.
Evet.
Sağlık Bakanlığı, e, üniversitenin, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin ödediği bin sekiz yüz biri için, bin iki yüz biri için e, ödenmiş şu anda öyle var.
Evet. Hı hı. Evet.
bir milyon sekiz yüz lira.
Evet. E, emsal e, bir oran oran diyelim.
Ciddi bir rakam.
E, şunu da soracağım. Geçtiğimiz günlerde bir e, bir gazetede bir haber çıktı.
Ee, şimdi Türkiye'de zorunlu aşı kaps-, zorunlu aşılarımız var.
Evet.
Mutlaka e, bebeklerimize o aşıların yaptırılması gerekiyor ama bir kişi başvurmuş ve hani zorunlu aşı yaptırmak istemiyorum, ben buna gerek duymuyorum demiş. E, bu da tabii hem sağlık hukukunu ilgilendiren bir boyutu var.
Evet.
E, bir yandan hata boyutunu belki ilgilendiren e, bir pencereden bakarsak böyle de görebiliriz. Bununla ilgili siz ne dersiniz? Gündem olduğu için bunu özellikle sormak istiyorum. Zorunlu aşı e, sadece ülkemizde varmış gibi lanse edildi. Ne kadar doğruluk payı var bilmiyorum ama ne dersiniz?
Şimdi tabii buraya benim e, hemşirelik eğitimi almış ve yedi yıl hemşirelik yapmış bir kişi olarak bir e, ön e, görüsüz yaklaşabilmem mümkün değil. Çünkü bir epidemi olduğunda, bir salgın olduğunda bunu önüne geçmek aşılamaktan çok daha zor bir şey.
Evet. Evet, evet.
E, o yüzden ben e, zorunlu aşının e, olması gerektiğini düşünüyorum ama bunun kanunla, mutlaka kanunla yapılması gerektiğini düşünüyorum. Sağlık Bakanlığı böyle bir şey olduğunu düşünüyorsa dünya bilimsel veriler çerçevesinde evet bunu kanunlara koymalı ve e, kişilerin onayı dışında yapılacaksa e, üç tane şart var zaten insan hakları e, evrensel beyannamesinde ya da sözleşmesinde.
Hı hı.
E, bir kanunla koyulacak, iki e, orantılı olacak, ölçülü olacak e, ve üç tıbbi veriler olarak mutlaka zorunluluk olacak.
Evet.
Bunların olması gerektiğini düşünüyorum ama tabii benim için bana kalırsa aşının zorunlu olmaması zor bir şey. Ama şöyle de bir şey oldu ülkemizde. E, S S P hastaları oluştu biliyor musunuz? E, yani kamuoyunda var. E, çiçek aşısı mıydı? Şu anda aşıyı çok iyi hatırlamıyorum. Bir aşının bir doz ya da iki doz yapılması, yani aşının eksik yapılmasıyla ilgili felç oldu bir sürü çocuğumuz doksanlı yıllarda.
Su çiçeği aşısı olabilir. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii böyle bir hata, hani tıbbi hataya bağlanabilir mi dediniz?
Hı hı.
Burada biz Dünya Sağlık Örgütü ne dediyse onu yaptık dediler.
Evet.
Ama e, bu tartışmalı bir konu. O çocukların hayatı kaydı yani.
Ya bu da gündeme gelmiş bir şey ama hukuk ve doktor lobisi, hekim lobisi çok e, kuvvetlidir.
Daha henüz mahkeme kararı çıkmadı. Biz kararı resmen görmedik, gözümüzün önünde değil.
Ama anayasa mahkemeye başvuruldu.
Anayasa Mahkemesi'ne başvurulduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Kararın çıktığı da gazetelerde ya da basında çıktı ama biz kararı resmi gazetede henüz görmedik.
Evet. Görmedik. Ee, bunu da söylemiş olalım. Biz artık bunları konuşmaya başladık. Sağlığın arka penceresinde bunlar da var. Gündeme almaya çalıştık. Maalesef bugün erken çıkmak zorundaymışım herhalde zirveden dolayı. Çok teşekkür ederim. Başka yayında inşallah bir araya gelir.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Belki birkaç vaka üzerinden gideriz. İnsanları aydınlatırız. Sayın Avukat Doktor, Sayın Avukat Halide Savaş, sağlık hukukçusunuz, aynı zamanda hemşiresiniz, eski hemşire ve sağlık yönetim uzmanısınız, meslektaşımsınız. Çok çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Değerli izleyenler, bugün de sağlık raporunu tamamladık. Ama günün sözüyle kapatmak istiyorum. Cahil bir hekim ölüm kampının yardımcısıdır demiş İbn Sina. Yayınlarımızın tekrarını da t v net nokta t v nokta t r web adresimizden izleyebilirsiniz. Sağlığınızı koruyabilmeniz, geliştirebilmeniz ve yönetebilmenizi diliyoruz. Tam iyilik halinde kalınız. Yarın onda görüşmek üzere. Hoşçakalın.